Abla şuraya bak, kiralık konak. Bu dün akşam gelen sakallı bıyıklı genç değil mi? Ta kendisi.
Bak hala duruyorlar.
Abi delikanlı, koyasın şuraya bir beş paracık da sana maydanozlu kukurozlu falcağız bakayım.
Hadi işinize, işinize.
Abi inci dişlim, karanfil dudaklım, tatlı dilli gül yanaklım, muradından, sevdalından, yavuklundan haber vereyim sana.
Abdi'nin falına çoktan bakılmış.
Abi anası güzel, siması güzel yiğidim. Falına bakılmış, kandilin yakılmış ama gene de kanın kaynar. Aynalı gaca gördün mü yüreğin hop hop eder.
Hiçbir bok etmez. Hadi yolunuza.
Aa, aa, aa! Hele bakasın şuracıkta okunur halin. Sen ara sıra sakal bıyık takıp Kanlı Nigar'ın evine gider yüreğini şen edersin ya.
Ulan karıya bak, attı ama tutturdu.
Anan babanla evlendiğinde sen üç yaşındaymışsın. Suracığıma Narçın kardeşin doğmuş. Anan ölünce sen olmuşsun kendi evinde uşak, kardeşin de beyzade. Üvey babanı sevmezsin, o da seni sevmez.
Vay anasını be!